İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en sonunda abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Dün arkadaşlar ummadık sonuçları çıktı. Hem ligde hem dünya liglerinde çok başarılı olduğumuz söylenemez. Yani 40 maç yayınladım. Bunun toplam 24 tane mi 25 tanesi geldi. Bu da bizim için bir ölçü değil. Yani yarıdan biraz fazlası gelmiş oldu. Konumuza dönecek olursak da bugün sizler için yine 20 maç yayınlıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dünkü başarısızlığımız Fenerbahçe, Beşiktaş gibi büyük takımların sürpriz yaratmalarıydı. Manchester City bile yenildi arkadaşlar yani. O kadar da şanssızlığımız üstü olduğunu ilk defa görüyorum. Bugün arkadaşlar ilk maçımız Real Sociedad Atletico Bilbao maçı. 1.5 gol üstü 1.26 çok güzel bir oran diye düşünüyorum arkadaşlar. Katlama kuponları için de değerlendirilebilir. Bilginiz olsun. Gent maçı arkadaşlar 2.5 gol üstü 1.49. Roma Milan maçında Milan'ın ben puan kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1.39 gibi güzel bir oran var. Keza aynı şekilde Aston Villa West Ham maçı da 0-2 çifte şans 1.27 ile güzel bir oran. Galatasaray Gaziantep maçı arkadaşlar 2.5 gol üstünü tutuyorum. Galatasaray mutlaka gol yer. Biliyorsunuz ben Galatasaray taraf bahisi yapmıyorum artık. 1.47 oranıyla müthiş bir oran. Gaziantep'in 3 golü var rahatlıkla diyebilirim. O kadar yani. Öbür maçlara bakalım arkadaşlar. Gençler Birliği İstanbulspor maçı 1-0 çifte şans Gençler Birliği'ne daha yakın görüyorum. Denizlispor Kocaeli Spor maçında 1.5 gol üstüyle 1.19 makul bir oran diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Atletico Madrid Real Betis maçı 1.5 gol üstü 1.21 arkadaşlar. Kulüp Brugge Antwerp maçı da arkadaşlar 1.26 güzel bir oran. Bu maçta çok çekişmeli geçecek, bilginiz olsun arkadaşlar. 2.5 gol üstüne de yönelebilirsiniz. Arsenal Tula Soçki maçı arkadaşlar 1.5 gol üstü 1.17 katlama kuponlar için değerlendirilebilir diyorum.
Nijmegen Groningen maçı arkadaşlar 1.5 gol üstü 1.19. Alanya Göztepe maçında taraf bahisine yöneldim. 1.48 arkadaşlar. Erzurum Balıkesir maçında 2.5 gol üstü 1.48. Würzburg maçı arkadaşlar 1.5 gol üstü 1.19. Zulte Waregem maçı 2.5 gol üstü 1.29 arkadaşlar. Meppen Türk Gücü 1-0 çift şans Meppen'in yeneceği öngörüsündeyim arkadaşlar, bilginiz olsun. Angers Nice maçında arkadaşlar 1.5 gol üstü 1.21 gayet makul bir oran. Sparta Rotterdam Feyenoord maçı var arkadaşlar. 2'ye taraf bahisine yönlendim. Feyenoord alır diye düşünüyorum. Kayserispor Fatih Karagümrük maçında da 0-2 çifte şansla Fatih Karagümrük'ün daha yakın olduğunu düşünüyorum. 1.28 gibi de mükemmel bir oran var, bilginiz olsun arkadaşlar. Ümraniye Spor Tuzla Spor maçında da Ümraniye Spor'un kazanacağı yönünde bir öngörüm var arkadaşlar. Onun yanı sıra da 1.5 gol üstü 1.16 ile mükemmel bir oran diye düşünüyorum. Bugünkü yorumlarım benim bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Siz de bu maçları ikili ve üçlü kombinasyonlar halinde istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bunları değerlendiren tüm dostlarıma şimdiden bol şans diliyorum. Her zaman olduğu gibi de tüm dostlara selam olsun diyorum.